bin dokuz yüz yetmiş dokuz kışında on beş gün boyunca işkence gören genç, cezaevine gönderilmek üzere Selimiye Kışlası'na sevk edilir ve nöbetçi savcı tarafından sorgusu yapılır. Henüz on yedi yaşındadır. İşkence gördüğünü söyler, elbiselerini çıkarır. Askeri savcı vücudundaki morluklara, yaralara, yanıklara bakar. Yüzü gözü zaten şiştir delikanlının. Ayakları lime lime edilmiştir. Ben bir şey göremiyorum der askeri savcı tebessüm ederek. Genç dehşet içinde savcının gözlerine bakar. Nasıl göremiyorsunuz der gibi. Evet der gibi bakar ama demez, diyemez. Bilinen numaradır. Görülmemesi gerekenler görünmez. Görülmeyenler yazılmaz. Dolayısıyla tutuklanıp Maltepe Askeri Cezaevine yollanır. Cezaevinde rapor almak için yetkililere müracaatta bulunursa da ancak üç ay sonra muayene edilmesine izin verilir. Cezaevindeki ilk ziyaret günü, gözü yaşlı annesinin de ziyaretçiler arasında olduğunu öğrenir. Annesi henüz kabine girmeden önce arkadaşları ayakta zor duran gencin kollarına girerek onu kabine götürürler. Kabin camına yaslanarak annesini beklemeye başlar. Oğlunun başına gelenleri şöyle böyle duyan ve fakat bir türlü inanmak istemeyen kadıncağız heyecanla ve yaşlı gözlerle içeri girer. Oğluna sarılmak hissiyle ellerini cama doğru uzatır ve merakla, şefkatle sorar. Yavrum nasılsın? Oğlu tebessüm eder. Gördüğün gibi gayet iyiyim anacığım diye cevap verir. Sana işkence yaptılar mı oğlum? Sualine cevap alamaz. Çok mu? Diye yineler sualini. Delikanlı susar. Yan tarafta dikilen askerlere bakar. Sonra biraz da dudak bükerek, yok canım der. İşte bilirsin birkaç tokat. Annesinin meraklı gözleri oğlunun üzerinde izler arar. Meş'um izler. Fakat evladını yalancı çıkarmak istemez ve bu yüzünün gözünün hali nedir o halde demez. Sadece kısa bir süre bakışırlar. Görünen değil, görünmeyenler merak edilir ya bu durumlarda. Kadıncağız da heyecanla, niye dik durmuyorsun, ayaklarında bir şey mi var diye sormaktan kendini alamaz. Delikanlı gayri iradi hemen doğrulur. Bak bir şeyim yok der kızgın bir tonla. Anacığım sen de amma evhamlısın, sana bir şeyim yok diyorum ya.
Sonra bildik hatır sormalar, oradan buradan havadisler, selamlar, istekler ve ziyaretin bittiğini bildiren uğursuz zil sesi. Oğul yerinden kıpırdamaz. Ziyaretin bittiğine sevinmiş gibidir. Anne ise bu kısa görüşmeden hiçbir şey anlamamıştır. Oradan ayrılmak, oğlunu terk etmek istemezse de askerlerin uyarısıyla hemen toparlanır. Çaresiz o yaşlı gözleriyle oğluna baka baka dışarı çıkar. Hemen ardından arkadaşları gelir ve gencin kollarına girerek onu koğuşuna götürürler. O gençten bu hadiseyi dinlediğimde, iyi ki anacığın bu durumunu görmemiş. Vartayı iyi atlatmışsın kabilinden aptalca bir şeyler söylemeye çalıştığımı hatırlıyorum. Gözyaşlarını saklamaya çalışıp, nerede bizde o talih diye mukabele etmişti. Öyle büyük bir hata yapmışım ki hala unutamam. Üzerimde neyim varsa anam görmesin diye çöpe attırmıştım. İç çamaşırlarımı, gömleğimi, kazağımı, hatta çoraplarımı bile. Fakat nasıl olmuşsa eve gönderilmek üzere hazırlattığım torbanın içerisine diğer eşyalarımla birlikte pantolonumu da koymuşlar. Bir dahaki hafta ziyarete babam tek başına geldi. Meraklanıp annemin niçin ziyarete gelmediğini sordum. Önce söylemek istemedi. Israr edince dedi ki, pantolonun yüzünden. Ağı baştan başa yırtılmış o paçaları kanlı pantolonun yüzünden. on iki Eylül'de sandığa gidecekler arasında anneler de olacak. Bir zamanlar yüreği evlat acısıyla kavrulmuş anneler. Çocuklarının saçlarını okşaması gereken o mübarek elleriyle onların kanlı pantolonlarını yıkamak zorunda bırakılan anneler. Pek tabii ki benim annem de. Evet, yanlış okumadınız. Ağı baştan başa yırtılmış o paçaları kanlı pantolonu yıkamasına bir türlü mani olamadığım benim o güzel annem de. Hikaye dediğime bakmayınız. Yıllar önce okuduğunuz hikaye benim hakikatimdi. on yedi yaşındaki hakikatim.